Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz alçalan takoz ve yükselen takoz formasyonlarıdır. Ne demekmiş bunlar? Nasıl oluşur ve bize nasıl sinyaller verir? Hep birlikte inceleyelim. Geçen hafta üçgen formasyonlarını öğrenmiştiniz. Benzer mantıkla fiyatların daralması sonucunda ortaya çıkıyor bu formasyonda da. İlk olarak alçalan takoz nedir? Ona bakacak olursak, alçalan takozda adı üstünde fiyat sıkışarak düşmektedir. Ve e, takozdan yukarı doğru kırılım beklenir. Yani e, fiyatın düşerken artık yükselmeye başlayacağına bir işarettir. Örnek üzerinden bakalım, daha anlaşılır olur. İlk e, örneğimizde firmamız Akenerji ve aylık grafikteyiz. Dilerseniz haftalık, e, günlük, dört saatlik grafiklerle de bu formasyonu inceleyebilirsiniz. Ama aylıkta güzel çalıştığını söyleyebilirim. Az önce ne demiştim? Düşen bir trend olması gerekiyor. Burada bir düşen trend söz konusu. Bir de aşağıdan destek çizelim. Gördüğünüz gibi az önce belirttim. Fiyat e, düşerek ve sıkışarak devam ediyor. Bu oluşuma alçalan takoz formasyonu adını veriyoruz. Fiyat düşerken alçalan takozda artık fiyatın ters yönde gideceğini e, sinyal olarak algılamalıyız ve kırılımı takip etmeliyiz. Burada da kırılım olduktan sonra hissenin yükselip daha sonra onaya geldiğini görüyoruz. Bakın burada tekrardan turuncu çizgiye dokunmuş ve sonrasında günümüze kadar hala e, hissenin yükselişi devam ediyor. Hızlıca farklı bir formasyon, e, farklı bir hissede bir kez daha bakalım. Örneğimiz Coca-Cola ve yine aylık grafikteyiz. Bakalım burada alçalan takoz nasıl oluşmuş. Düşen bir e, trend. Bir de destekten çizgimizi çekelim. Ve gördüğünüz gibi fiyat düşüyor ve aynı zamanda sıkılaşarak ilerliyor. Ve belli bir noktadan sonra bir Kasım iki bin on dokuzda kırılımın gerçekleştiğini görüyoruz.
Akenerji'de olduğu gibi kırılımdan sonra yükselip onaya geldiğini görüyoruz. Ve onay aldıktan sonra da hissenin yükselişi günümüze kadar devam ediyor. Belki de hala e, yukarı doğru devam edecektir. Yeri gelmişken belirteyim, söyleyeyim. E, onaya gelme daha önceki derslerde bahsetmemiştim. Nedir? Kısaca bahsedeyim. E, kırılım gerçekleştikten sonra hissenin fiyatı tekrardan kırılım noktasına değip buradan dönüyorsa, yani tekrardan altına sarkmıyorsa, buradan döndüğünü gördüğümüzde onaya geldiğini söyleriz. Onay aldı deriz. Pullback deriz. Ve fiyatın onay aldıktan sonra tekrardan dönüyorsa yükseleceğini düşünürüz. Bir de e, yükselen takoz nedir? Ona bir bakalım. Örneğimiz Anadolu Efes. Yine aylık grafikteyiz. Alçalan takozun tam tersi durumudur. Burada da fiyat yükselirken daraldığını gör, bulmalıyız. Ve daralmanın sonuna doğru fiyatın aşağı doğru e, kırılımı ve fiyatın da aşağı doğru hareketi beklenir. Çizip göstereyim. Burada bir yükselen trend söz konusu. Fiyatın daha genişten bakın daraldığını görüyoruz. Ve bu noktada kırılım gerçekleşmiş. Alçalan takozda olduğu gibi kırılımdan sonra bu da bu sefer yüksel, e, düşüşün onayına geldiğini görüyoruz. Diğeri yükselişin onayıydı. Onay alıp daha yükselmeye devam ediyordu. Burada da düşüşün onayı deriz buna da. Tekrardan kırıldığı çizgiye, turuncu çizgiye gelip fiyatın yirmi dört yirmi beş seviyelerinden on dörtlere kadar düştüğünü görüyoruz. Son olarak bir de gözüme çarpmıştı. Türk Hava Yolları'nda bir alçalan takoz görünümü var. Hem bu hissenin kısa bir analizini yapmış oluruz. Nasıl gözüküyor? Bir bakalım. Düşen fiyatımız, burada da bir desteğimiz ve gördüğünüz gibi burada bir alçalan takoz şu an söz konusu Türk Hava Yolları'nda. Burada bir sarkma o gerçekleşmiş. Bunun bir ayı tuzağı olduğunu görüyoruz. Takozun dışına çıkmış fakat tekrardan takozun içine gelerek burada bir ayı tuzağı söz konusu.
Fiyat giderek sıkılaşıyor ve örnek az önce örneklerde görmüş olduğunuz gibi bir kırılım olması muhtemel. Fakat kırılım ne zaman gerçekleşir bunu hep birlikte göreceğiz. Ama fiyatın iyice giderek sıkılaştığını görüyoruz. Ekim ayı için destek noktası dokuz kırk sekiz seviyeleri, dirençte de on bir seksenleri görüyoruz. Bu hafta için bu kadar yeter diye düşünüyorum. Netleşmeyen bir şey varsa sormaktan çekinmeyin. Umarım faydalı bir eğitim olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.